3, 4. Kalbini kalbime sapladım, korktum, sır gibi sakladım. Kendimi zar zor akladım, sana karşı duyguları tek tek. Kalbini kalbime sapladım, korktum, sır gibi sakladım. Kendimi zar zor akladım, sana karşı duyguları tek tek akladım.
Acın bardağımda bir yara bandı, niye izi kaldı.
Bilmem
Sensiz bu masada susuz kaldı. Acın bardağımda bir yara bandı, bilmem niye izi kaldı. Sensiz bu masada susuz kaldı.
Zaten severim ben seni sek, bulamadım senden sonra bir denk. Hayatıma geldin, doğdu güneş, karartma sevmem geceyi bir pek. Zaten severim ben seni sek, bulamadım senden sonra bir denk. Hayatıma geldin, doğdu güneş, karartma sevmem geceyi bir pek.
Zaten severim ben seni sek.